Ben ben de gelsem ay. O da büyük kavga ayı, o da büyük kavga ayı. Bekle bizi, ekorbici. Cemal Paşa geliyor, Cemal Paşa geliyor. Dur ben de eksiklerimi tamamlayayım. Afife Hanım, otobüs hazır. Çocuklar bagajları yerleştirdiler. Tek şey Cemal Bey'i susturmaya kaldı. Ay evet. Ya öğretmenim benim pasaportum var, vizem var. Ben niye hala gelemiyorum anlamadım ya. Arif'cim kura çekildi. Diğer arkadaşlarına haksızlık olur. Ya, öğretmenim ben de biliyorum kura çekildiğini ama hani dedim ki son anda belki öğretmenim beni götürmeye karar verir diye. Pasaportum, vizem, her şeyimi hazırladım. Yani hem arkadaşları dert etmeyin. Gerekirse ben onları susturabilirim. Arif ya öğretmenim lütfen bakın çantam falan her şeyim hazır ya. Beni arkadaşlarımdan ayırmayın lütfen öğretmenim ya. <laughs> Evet öğretmenim ya, Arif de bizimle gelsin, ne olacak? Öğretmenim, ne olur ya, Arif nedir ki? Köşeyken arası sıkışıveririz işte. Evet öğretmenim, o da bizimle gelsin, yalnız kalmasın. Eğer arkadaşınızı yalnız bırakmak istemiyorsanız, siz de burada onunla beraber kalabilirsiniz. Arif'cim, öpeyim abi. Vay güzel kardeşim, buraya kadarmış. Vah oh. kardeşim, yolcu yolunda görek artık. Gel canım, ne istersin? Abi, siz ne kadar adi adamsınız ya. Ne sahtekarsınız ya. Böyle bir... Görüşürüz abi sizle. Ne? Abi, ne yaptık ya? Kura çektik, kura da kaybettik. Biz de mi gitmeyelim baba? yani şimdi? Ne? Baba, biz gitmezsek olmaz ki. Abi, görürüz gidiyoruz yani. Ne oldu? Ya? Ne oldu? Ya, Gelemiyor musun? Afet hocanı nuh sen de gel demiyor. Ee, bu durumda sevgilim burada kaldığına göre... Herhalde sen de gitmiyorsun değil mi? Ay yok daha neler. Ben özgür bir kızım oğlum. Ne öyle maço ayakları? Öyle mi? Gidiyorsun yani. Herhalde gidiyorum ya. Bir daha nerede göreceğim Yunanistan'ı? Tamam. O zaman orada Yunanlı erkekler sana şekil falan yaparsa direkt beni arıyorsun. Ben bir şekilde gelip tepelerine biniyorum tamam mı? Ne yapıyorsun ya? Bir gören olacak. Conconluğun alemi yok. Ne var ya? İnsanlar vedalaşırken sarılır. Bu gayet doğal. Aşkım anlatamıyorum galiba. Bir konuşalım ya. Diyalog kuralım ya. Tamam. Git. Nasıl ya? Ha, git diyorsun yani. Son sözüm bu mu? Yani gitme. onca oncacık boyuna demek yok mu? Yunanistan'ın boy ortalaması seninle beraber düşecek demek yok mu bana? <laughs> Kofil. Hiç avamda değilim. Kusura bak. Ya beni. Ya niye surat yapıyorsun bana ya? Arkadaşlar baskı yapıyor. Gel gel illa gel diye. Arkadaşlar arasında popüler olmak benim suçum mu yani? Seviliyorum diye suç mu yani bu? Hem ne yapacağım ben koskoca Yunanistan'da? Üstelik sensiz. Of Bobi! Bu çocuk bir de yalan söyleyin bana. Ya aslında çok eğleneceğiz orada. Yani ben nereden bileyim? Yunanistan'a daha önce hiç gitmedim ki. Ondan söylüyor öyle. Hem sen şu Kopilciğ'nin okul hayatında küçücük bir anısı olmasını istemez misin? Eğlenmesini istemez misin Kopilciğ'nin? İstersin mi? Git, git Kopil. Sen kararını vermişsin zaten. Ya böyle söyleme Rahmeli. Ya bunu kabul edemem Rahmeli. Bunu hayatta kabul edemem ya. Kal de kalayım, öl de öleyim Rahmeli'm. Bak. Güvüt güvüt atıyor kalbim. Bitmedi gitti şu harbin. Şair oldum senin yüzünden ben. Yunanistan'ı bırak, Avrupa senin olsun. Senin olsun rahmilim. Tamam. Kal o zaman. Ka... Kal mı? Kal mı? Şey... Sen kal derken burada mı kal dedin yoksa? Ha. Kal, gittiğin yerde mutlu ol. Bu demek istedin. Of Kopil git. Git ama dikkat et, bu kadarcık boyun bunlar, ezmesinler seni orumlar. Rahmeli, rahmeli, düşünceli rahmeli, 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 anlayışlı rahmeli, öpeyim. Avucuna yalak kapıyı. Yalarım, ben Selanik'te de akarım. Rahmeli... Abi neredesin? Sabahtan beri seni arıyoruz ya. Eee ile vedalaştık. Oğlum süper bir planımız var. Aa, harikasın. Bunun bütün çocuktan fesaportunu koyuyoruz. Hepsini koyarız bunun için. Hayırdır? Bir bir göz daha var. Arif. Oğlum Arif de bizimle geliyor. Hepsi... <laughs> Ulan var ya bir gün şu çakallık gözünden küt diye gideceksiniz ha. <laughs> Nedir dökülün. <laughs> Bak şimdi kopayım. Abi sen gidip Afet hocayı oyalıyorsun. Biz de o arada ikimiz gidiyoruz Arif'i bagaja tıkıyoruz abi. Adamın pasaportu hazır. Vizesi de hazır. Aynen. Ee, biz yoldan sonra Afet Hoca'yı kafalarız. <laughs> Merak etmeyin abi. Afet Hoca'yı AB kapısındaki Türkiye gibi oyalayacağım. <laughs> Hadi yürü git git git. git. Hadi. Arif. Arif! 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 Abi gel Arif! Arif gel oğlum gel. Ne istiyorsunuz lan satıcılar? Hadi otobüs seni bekliyor. Ne? Oğlum yoksa Afet Hoca'yı ikna ettiniz mi lan? Kardeşlerim be. Hadi gidelim oğlum. Abi dur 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 ya. Abi Afet Hoca'yı falan ikna etmedik. Ablamı ikna etmedik. Ama bagajı ikna ettik. Bagajı mı? İyi. Ee, çok affedersiniz. Bölüyorum ama. Tabii, ben bakayım şunlara. Evet benim. İstirham ediyorum. Ya yine bana kızacaksınız ama ben dayanamayacağım söyleyeceğim. Ali çok kötü. Ya yani çocuk köşelerde kendini böyle bıraktı kendini bu soyutla da etraftan. Ali, otobüse binmek için sadece iki saniyen var. Ver benim, ver benim, ver benim. Yine ne var Ali? Ee, ne var? Ne, ne var? Ne yok ki? Ne yok ki öğret benim. Çocukça az yemeden hiç içmeden kesin böyle tığ gibi olacak ilerleyen zamanlarda. Ali! Öğret benim! Öğret benim. Buldum, bu, buldum. Burası burası. burası, burası. Burası, burası. Geç, geç, geç. geç. Abi yün, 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 yün. Hayır, hayır, mum. Mis, mis, mis. söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama söyleyeceğim sonunda. Bu Otobüs var ya. Çok kötü tutar beni. Öyle böyle. Allah sizi inandırsın. Hiç merak etme. Benim yanımda ilaç var. Bin otobüs hali. Öl benim. Aa! Aa! Artık sınırı aşmaya bak. başlamadan ben artık otobüse bineyim. Hadi vallahi. Hadi. Hadi çocuk da Oyalanmadan herkes otobüse hızlı hızlı. Hadi giriyoruz. Binin otobüse. Hadi, hadi, inin, hadi hoş hoş Siz de bekliyorsunuz. Binin otobüse hadi. Hadi. Görüşürüz. Herkes otobüse. Herkes. Kendinize iyi bakın. Hadi, hadi. Arkadaşlar hoşça kalın. Hadi, hadi evladım. Tamam. Mağar'cığım tamam mı? Herkes tamam mı? Herkes tamam da Bir Cemal Bey eksik Afet Hanım. gidiyor. Evliullah'a biz kitle kemal geliyor. Bu yolculuk Cemal Bey'le bitmez Afet Hanım. <laughs> Bil adamıza. Evet, evet. Bil adamıza. <laughs> Afet Hanım, ay bir dakika gitmeyin lütfen. Gitmeyin bir dakika. Tamam buyurun, telaş etmeyin. Ay e, şey, e, sizden bir şey rica edeceğim. Estağfurullah. E, e, bir an gittiniz diye ödüm patladı. Yok. Ben bir liste hazırladım. Ee, Yunanistan'a gittiğinizde Fırşov'dan e, bana bunları alabilir misiniz? Tabii efendim. Tabii zahmet olmazsa. Rica ederim. Parasını Ahmet Bey'den alacaksınız. Öyle mi? <laughs> tamam Tamam. Hoşçakalın. Artık iyi yolculuklar. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok mutluyum. Ben bunları nasıl becerip alayım? Çekil. Şey. Aha!